Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, takriben 24 saat önce Murat Dalkılıç isimli bir şarkıcı Adem ve Havva annemizle alakalı onların ruhlarını rencide edecek şeyler söyledi. İsmi de şarkının Che. Reklam olmasın diyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Zaten milyonlarca insanlar izliyorlar maalesef. Ya bir hoca, bir alim bir video çekiyor. 3000 5000 izleniyor. Saçma sapan şarkıları yazan insanlar, yani 5 yaşındaki çocuğa verin onları yazabilir yani. İşte böyle milyonlarca izleniyor. Bu da bir kıyamet alameti deyip bu konuyu kapatalım. Ve bir video yayınladı. Adem'le Havva annemizi bizim fıkhımızın haram saydığı işte halaylar, oyunlar, eğlencelerin ta getirip en başına koyuyor. Ve ondan sonra da bu şarkının ismini de Che, yani Küba'daki Leninist bir devrimci, eli kanlı katil, insanları öldüren, kafasını patlatan, bundan kitaplarına yazan, bundan zevk alan bir insanın da ismini koyuyor. Tabii bunların psikolojilerini de biz anlayabiliyoruz ama orası bizi ilgilendirmiyor. Bizi Hazreti Adem ve Havva annemizle alakalı sözleri ilgilendiriyor. Sezen Aksu da böyle bir şeyler yapmıştı. O zamanlar insanlar çok tepki verdiklerinde ya bu şarkı yıllar evvel yazılmıştı, niye şimdi böyle bir şey oldu? Birileri gündem mi değiştirmek istiyor diye bahane etmişlerdi. Peki şimdi ne oldu da Adem ve Havva annemizle alakalı onları incitecek, ruhlarını sızlatacak, onları tahkir edecek, tahfif yani böyle hafifletecek şeyler söylüyorlar. Demek ki bu insanlar meşhur olmak için İslam'a saldırıyorlar. İslam'ın mukaddes saydığı şeylere saldırıyorlar ki meşhur olalar, birileri tepki versin. Çünkü biliniyor yani, daha yeni bu olaylar oldu. Bunun üstüne kalkıp da sen Hazreti Adem'le Havva annemize bir şeyler söylüyorsan bunu bile bile yapıyorsun. Niçin başka dinlerin, yani biz bunu istemeyiz de hani gidin de başka dinlere saldırın, onlara hakaret edin, saygısızlık yapın demiyorum ama niçin siz Hristiyanlıkta, Budizm'de, Hinduizm'de veya Yahudilerin inançlarına, ne bileyim bir ağlama duvarlarına, tavukların kafalarını kopartmalarına veya onların perçem bırakmalarına başka mukaddesatlarıyla alay edemiyorsunuz, dalga geçemiyorsunuz da İslam'a çatıyorsunuz? Demek ki sizde bir din düşmanlığı var. Siz din düşmanlığınızı şarkılarla, tiyatrolarla, filmlerle, gazetelerle, başka basın ve yayın araçlarıyla deklare etmeye çalışıyorsunuz ve biz bunları yemiyoruz. Siz bunları yaptıkça Allah'ın izniyle ümmet daha sıkı hale geliyor, daha birlik beraberlik içine geliyor ve uyanışımız daha fazla oluyor, artıyor. İçimizdeki uyanıkların sayısını aslında artırmış oluyorsunuz. Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de hususiyetle bahsettiği, ona ruhumdan üfledim dediği, ilk insan olarak yarattığı, hatta bütün melekleri Adem'e secde edeceksiniz dediği, cennetinde ağırladığı bu özel insanı Adem Safiyullah'ı, bizim peygamberimizi, biz bütün peygamberleri kabul ediyoruz. İman ettik çünkü onlara. Bir tanesi eksik olsa kafir olur insan.
Bir tanesi bile eksik olsa kafir oluyor. Siz kalkıyorsunuz bizim mukaddesatımızın içerisindeki birinci peygambere hakaret ediyorsunuz. Onu böyle çok basit, sıradan, avam insanların oynadığı bir oyunun başına getirip de mendil sallayacakmış. Biz tepki koyuyoruz. Hakaret etmiyoruz. Ama bunları da unutmuyoruz. Ya Rabbi biz bu videoyu çektik. Müslümanlar da bunu yaydılar deriz. Tepkimizi koyduk deriz. Ama siz Hz. Adem'e hakaret edilirken sessiz kalırsanız, bu adamları dinlerseniz, konserlerine giderseniz, biletlerini alırsanız, bunları kalkındırırsanız, mahşerde bunları alkışladınız diye, bunları pohpohladınız diye, bu tip insanlara arka çıktınız diye vallahi Allah'ın huzurunda hesap veremeyeceksiniz. Yarın bunlar Hz. Adem'in de huzuruna getirilecek. Bu insanlardan alacak. Allah için tepkinizi koyun. Allahü Teala bizi ehli sünnet dairesinin içerisinden çıkartmasın. Allah'a emanet olun.